Evet, sırada Magus var. Magus diğer birçok oyunda Mage yani büyücü olarak geçer. Bunun oldukça yüksek sihir gücü vardır ve alan skill'leri oldukça etkilidir. Hemen karakterimizi kırıp kurmaya başlayalım, size skill'leri göstereyim. Doğum tarihini her seferinde niye soruyorsa. Evet. Buradan bayan Mage diyebiliyoruz. İsmi inşallah kabul eder. Tekrar göstereyim. Tamamdır. Mage'imiz bu. Az evvel diğer Berserker Şampiyon Slayer'ı göstermiştim. Şimdi Mage'i de gösterelim. Evet. Magus'ta Intelligence ağırlıklı gidiyoruz. Intelligence bizim critical'ımızı yükseltiyor. Critical şansımızı. Ben bunu Magic Attack'ı da yükseltmesini beklerdim ama yükseltmiyor maalesef. Yalnızca critical şansımızı arttırıyor. Her neyse. İlk görevimizi yapıp ilerleyelim. Magus'ta diğer sınıflara göre avantajı şu: level 1'de iki tane ekstra skill'imiz var. Yani iki tane kullanabileceğimiz skill var. Diğer sınıflarda yalnızca bir taneydi. Bir buz skill'i var. Bu rakibi yavaşlatıyor. Alev topu da rakibe damage çakıyor olduğunu. Zaten genelde buzun hasarı düşüktür çünkü yavaşlattığı için. Alevin de hasarı yüksektir yalnızca alev attığı için. Level 3 olsak şunları giyebilirdik ama. İşte diğer sıradaki görevi vermeye gidelim. Evet, böyle gördüğünüz gibi hızlı hızlı level atlayabiliyoruz. Size Mage Magus'un XP skill'ini göstereyim. Sanırım oto saldırıyı kapattım, bir saniye. Şuradan.
Şöyle toplayalım hep bir yere. Ve XP skill'e bastığımız anda cümlüyor ortalık. Tekrar level atladık. O yüzden tekrar kullanabiliriz. Fantazi olsun diye şöyle. Ve tekrar level atladık. O yüzden tekrar kullanabiliriz. Yani sınır yok. Level atlayınca tekrar dolduğu için şöyle tekrar basarsak tabi bu sefer tabi biraz daha experience yetmedi. Gördüğünüz gibi 2 saniye içinde level 4 oldu. Mage'imiz, Magus'umuz böyle. Skill'lere geçelim. Size Fireball göstereyim. Gördüğünüz şöyle bir olay. Bu skill de şöyle. Yavaşlatıyor gördüğünüz gibi. Elemental Soul level 10 skill'imiz. Nedense bilgileri göstermedi. Heh. Buz ve alev saldırımızı 10 arttırıyor. Evet, güzel bir skill. Pasif bir skill. Bolt. Bu da elektrik. Malum ateş var, buz var, elektrik niye olmasın değil mi yani? Bu üvey evlat mıdır nedir diye sorabilirsiniz. Bu oldukça yüksek çakıyor sanırsam. %100 artı 205. Evet. Bu sanırım size ana skill'lerinizden biri olacak birçok kişinin. Öyle tahmin ediyorum. Etrafınızdaki 10 kişiye kadar dostunuzun Magic atağını arttırıyor. Flame Click. Alan skill'i 5 kişiye kadar alev vesaire çakıyor. Telekinesis, teleport sizi hiç kullanmadım ama tahminimce şuradan mesela şuradan şuraya mesela teleport ışınlayabilir. Ice Shield. Dayanık, fiziksel aleve karşı dayanıklılık veriyor 30 saniye boyunca. Evocation diye bir pasif skillimiz var. Accuracy'miz de 20 ve manamızı 500 arttırıyor. Bu sanırsam oldukça güzel. Evet, süresiz. 500 mana artı 20 accuracy. Oldukça güzel bir skill. Freeze var. Alan skill'i etrafınızdaki yaratıkları donduruyor. 4 saniye boyunca. Frost Burst.
Bu da alan skill'i. Dediğim gibi en başında büyücüde, Magus'ta oldukça fazla alan skill'i var. Şu Flame Click dediğimiz olay. Bir de Freeze var. Yani o yüzden toplu kesimlerde Mage Magus öneririm size. Falling Star. Yeah! %225 Magic Damage oldukça etkili bir saldırı sayısı. Ve rakibin isabetini azaltan bir şey. Eruption. Bu da alan skill'i. Paso alan skill'i var yani. Mage dediğinizde zaten insanın aklına direkt alan gelir. O yüzden yaratık kesmek için eğlenceli bir class. Intelligence'ımızı arttırıyor %5. Brain, beyin donduran bir şey. Rakibi donduruyor, bir de sizin intelligence'a bağlı bir hasar çakıyor sanırsam. Yani ne kadar intelligence varsa onun %250'si kadar rakibe hasar veriyor. İllüzyon rakibi ayıya mı çeviriyor? Ne öyle o tarz bir şey. 4 saniye sürüyor. Yani böyle bir ayı olmak istemezdim aslında. Açıkçası. Sacred Armor tüm sınıflarda aynıdır yani şunlar. Level 100'den sonra şunlar aynı genelde. Magic Aura belki bu sınıfa özel olabilir. Şu Magic Aura Diablo'daki Sorcerer'da Energy Shield vardı hatırlarsanız. Sizin canınızdan değil de mananızdan gidiyordu yani. O tarz bir şey sanırsam. Fakat 4 saniye oyun yani tam kaos böyle savaşın ortasına atlarken buna basıp 4 saniye boyunca ortalığı yok edebilirsiniz. 4 saniye size yani pek bir hasar veremezler. Flame Blast'ta etrafınızdaki yere alan skillimiz vesaire. Evet, Magus'tan bahsedeceklerimiz bu kadar. Ana hatlarıyla sanırım sınıfın neler yaptığını, ne olduğunu anladınız. Magus oynayacakları sanırım temel bir fikir vermiş olabilirim. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun şurada? Oyunda şu özellik çok önemli. Size şuradan göstereyim. Auto atak diye bir olay var. Tıkladığınız anda saldırıyor. Bunu genelde size açık başlatıyor zaten oyunun başında. Böyle otomatik saldırıyorsunuz diye tek tıkla. Evet, mage bu kadar. Birazdan da healer skillimiz, yani healer ismini tam hatırlamasam da destek sınıfı olan, iyileştirici sınıfı olan sınıfı tanıtacağım. Evet, diğer videoda görüşmek üzere.